Selamünaleyküm arkadaşlar. Evini dershaneye çevirenlerin kanalı Dershanem Evde'ye hepiniz hoş geldiniz. Geldik kelam dersimizin son videosuna. Konumuz kader ve kaza. Allah'ın olmuş ve olacak her şeyi bütün boyutlarıyla bilmesi kader, Allah'ın ezeli ilmi ile takdir ettiği olayların yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesi ise kaza arkadaşlar. E, kader noktasında ilim ve irade sıfatları, kaza noktasında ise tekvin ve kudret sıfatları devreye giriyor. Hani e, bir paragrafta işte ilim ve irade sıfatıyla alakalı olan kavram şeklinde hangisidir şeklinde bir soru gelebilir. Veya e, kader hangi sıfatlarla ilintilidir, bağlantılıdır şeklinde. O yüzden bu noktalara dikkat edelim arkadaşlar. Başka bir soru, hani başka bir dersin sorusunda da yine bu kavramlar karşımıza çıkabilir. Kader ve kazanın hangi sıfatlarla bağlantılı olduğu bizim için önemli. Ee, bir de burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Eş'ari ve diğer alimlerin kaza ve kader tanımı Maturidilerin kaza ve kader tanımının tam tersi. Nasıl? Ee, biz Allah'ın olmuş ve olacak her şeyi bütün boyutlarıyla bilmesine kader derken Eş'ari ve diğer alimler buna kaza diyor. Allah'ın ezeli ilmiyle takdir ettiği olayların yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesi e, kader olarak geçiyor arkadaşlar. E, buradan sonra bir açıklama yapayım hemen küçücük. E, Tabii başımıza ne geleceğini bilemediğimiz için bu notları hazırlarken arkadaşlar bileğim biraz rahatsızlanmıştı. Kızım sağ olsun bana yardımcı oldu. Bunlar onun yazısı bu videoda. Ee, dersler geri kal, derslerden geri kalmayalım, programın gerisinde kalmayalım diye kızıma yazdırdım. Fakat bu sefer de e, kayınvalidemin rahatsızlığı yüzünden ara vermek durumunda kaldık. Yani elimizden geldiği kadar bir şeyleri bertaraf etmeye çalışıyoruz ama sebepler bir şekilde karşımıza çıkıyor. Neyse, Allah daha beterinden muhafaza etsin. E, nasip kısmet bu zamanaymış. Videoları çekme e, kısmeti bu zamanaymış. Aslında notlar hazırdı ama dediğim gibi e, hastaneden bir türlü fırsat bulup da e, şu telefonun ve tripodun karşısına geçemedik. E, o yüzden bu videoda kızım bize yardımcı oldu. Allah razı olsun. Burada bilmemiz gereken bir kavram daha var. Levh-i Mahfuz. Allah'ın yaratacağı bütün varlık ve olayların bilgisini yazdı. Ana kitap, Ümmül Kitap veya gizlenmiş kitap manasına Kitab-ı Meknun olarak geçiyor arkadaşlar. Ee, insana fiilleri konusu ef'alül ibad. Şimdi burada fiiller ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir zorunlu fiiller, bir de iradeli fiiller. Zorunlu fiiller ızdırari. Kalbin atması, nefes almak gibi kendiliğinden ortaya çıkan fiiller. İradeli fiiller de adı üzerinde ihtiyari fiiller, tercihe ve iradeye bağlı olan fiiller. Bu ayrıma dikkat edelim. Şimdi bu fiiller noktasında Mutezile'nin görüşü ne? Mutezile diyor ki adalet prensibi ile bağlantılı olarak Allah insana kendi fiillerini yaratma imkanı vermiştir. Mutezile'nin insan fiilleri noktasındaki e, ana prensibi arkadaşlar, hani dedik ya beş noktadan iler, ilerliyor Mutezile. İşte adalet prensibine bağlantılı olarak e, bir görüş geliştirmişler. Nasıl? Diyor ki eğer insanın faili Allah olsaydı insan yaptığı kötülüklerden sorumlu olmazdı. Yani insanın faili Allah olsaydı, fail bir şeyi yapan değil mi? Dolayısıyla insanın yaptığı her şeyi Allah yapmış olacak ve insanda da e, kötülükler, bu sefer insan da yaptığı kötülüklerden sorumlu olamazdı diyor.
Peki fiilin faili Allah olsaydı, insana sorumluluk yükleseydi bu sefer de Allah'ın adaletine uygun düşmezdi diyor. Ayrıca bütün fiilleri Allah yaratmış olsaydı kötülükleri de Allah yaratmış olacaktı diyor ve burada Mutezile'nin kötülük probleminin çıkış noktası işte burası oluyor arkadaşlar. Buradan sonra artık bu e, felsefe noktasında da kelam noktasında da bu artık bir tartışılan bir problem haline geliyor kötülük problemi. O zaman bir toparlarsak şöyle, Mutezile diyor ki eğer insanın faili Allah olsaydı insan yaptığı kötülüklerden sorumlu olmazdı. Eğer fiilin faili Allah olsaydı bu sefer insana da sorumluluk yüklediği için Allah'ın adaletine uygun düşmezdi. Bunun ayrımı bilelim. Peki bu konuda ehli sünnet ne diyor? Hayır ve şer bütün fiillerin yaratıcısı Allah'tır diyor. Yani insanın fiilleri noktasında bilmemiz gereken Mutezile'nin e, adalet prensibine bağlı olarak bütün fiillerin yaratıcısı insandır. Allah insana böyle bir güç vermiştir e, şeklinde düşündükleri, eğer insanın fail olsa, e, Allah olsaydı bütün kötülüklerden sorumlu olmazdı. E, fiilin faili de Allah olup insana sorumluluk yüklese, yükleseydi e, bu sefer de Allah'ın adaletine uygun düşmezdi şeklinde görüş bildirmişler. Ehli sünnet ne diyor? Bütün hayır ve şer e, fiillerin yaratıcısı Allah'tır diyor. İradeye bakalım arkadaşlar. İrade, meşiyet, kast ve ihtiyar. Yani bu kavramlarda karşımıza çıktığında şaşırmayalım. İradeyle aynı manaya geliyor. Kolaydan zora doğru. Yani en basit anlamda nasıl düşünmüşler ve en zor anlamda nasıl düşünmüşler, bu şekilde bir tablo çizerek anlatmayı uygun, uygun gördüm arkadaşlar. Şimdi irade noktasına Cebriye diyor ki insanın iradesi yok. Zaten biz ne demiştik? Rüzgarın önündeki bir yaprak gibiydi demiştik. Eş'ari ne diyor? Allah'ın mutlak iradesi insan fiilleri de dahil her şeyi kapsar. Cebriye'ye daha yakın bir düşünce. Allah'ın mutlak iradesinin insan fiilleri de dahil olmak üzere her şeyi kapsadığını söylüyor Eş'ari. Maturidi ne diyor? Allah'ın mutlak iradesi yanında insanın sınırlı bir iradesi vardır. Biz bu iradeye ne demiştik arkadaşlar? Cüz'i irade demiştik değil mi? Allah'ın iradesi külli iradeyken insana vermiş olduğu sınırlı iradesi cüz'i irade olarak bahsetmiştik daha önce. Mutezile ne diyor? Kul kendi fiillerinin yaratıcısıdır. Yani Cebriye'nin taban tabana zıttı. Cebriye insanda hiçbir şekilde irade yok derken Mutezile ne diyor? Kul kendi fiillerinin yaratıcısıdır diyor. Burada Eş'ari daha Cebriye'ye yakın, Maturidi ise daha Mutezile'ye yakın bir görüş bildiriyor arkadaşlar. Tabi birebir aynı diyemeyiz kesinlikle ama e, yakınlık ve uzaklık e, azdan çoğa doğru sıraladığımızda bu şekilde ilerliyor. İstitaat kavramına gelelim arkadaşlar. İradi fiillerin gerçekleştirmeyi sağlayan yetenek ve güce biz istitaat diyoruz. Hani biz biraz önce e, fiilleri ikiye ayırmıştık ya, ızdırari ve iradi fiiller. Ha, işte o iradi fiilleri gerçekleştirmeyi sağlayan yetenek ve güce biz istitaat diyoruz. Peki bu istitaat konusunda mezhepler ne diyor? Yine Cebriye'den başlayalım. Cebriye diyor ki insanın fiillerine gücü ve kuvveti yoktur.
Nasıl irade konusunda insana hiçbir şekilde sorumluluk vermiyorsa, e, istitaat noktasında da insanın hiçbir şekilde gücü ve kuvveti olmadığını söylüyor. Eş'ari ne diyor? İstitaat fiille beraberdir. Fiil meydana gelince yok olur. Bu güç insanın kendisinden değildir. İşte burada araz bahsetmiştik daha önce cevher ve araz kavramından arkadaşlar. İşte burada araz kavramı devreye giriyor. Nasıl devreye giriyor? Eş'ariye göre bir fiili gerçekleştirmek için insandaki güç o fiil anında meydana geliyor ve sonra yok oluyor. Biz arazlara ne demiştik? Fiil anında meydana gelip daha sonra yok olduklarını söylemiştik. Hatta cevherlerin değişimini sağlayan şeylerin arazlar olduğunu, sıfatlar olduklarını söylemiştik. İşte istitaat da Eş'ariye göre e, fiil meydana geldiği anda ortaya çıkan ve daha sonra yok olan e, bir güçtür. Bu güç de insanın kendisinden değildir. Yani yine Cebriye'ye daha yakın. Maturidi ise diyor ki istitaat fiil anında Allah tarafından yaratılır. Yine fiil anında Allah tarafından yaratılır diyor Maturidi. Mutezile ise önce istitaat sonra fiil diyor. Yani fiil anında değil de önce insanda bir istitaat, o fiili yerleştirecek, gerçekleştirecek bir güç var. Daha sonra da fiil ortaya çıkıyordu. Zaten her ikisi de Mutezile'ye göre insan kaynaklı. Yani Allah'tan değil, insanın kendi iradesinden kaynaklı olduğunu söylüyor. Kesp, fayda sağlamayı veya zararı uzaklaştırmaya yönelik fiil. Kesp nedir? Fayda sağlamaya veya zararı uzaklaştırmaya yönelik bir fiil arkadaşlar. Burada istitaat e, fiilleri gerçekleştirmek için güç. Yani burada bir isim olarak. Kesp ise fayda sağlamaya veya zararı uzaklaştırmaya yönelik eylem arkadaşlar. Cebriye bu konuda diyor ki insanda kesbi yaratan Allah'tır. Yani aslında Cebriye konusunda her şey Allah'tan e, dedikleri için iradede, istitaatta, kespte insanda kesbi yaratan, yani bu fiili e, yaratan yine Allah'tır diyor Cebriye. Eş'ari ne diyor? Kesp kavramını sistematik olarak ilk ele alan zaten Eş'ariler. Cebriye ile paralellik gösteriyor. Maturidi ise diyor ki fiili Allah yaratmış olsa da insanın fiilin oluşumundaki etkisi açıktır. Fiillerin yaratıcısı Allah, kazanıcısı kuldur. Biz ne demiştik? Daha önce de Maturidi'den bahsettiğimiz zaman fiilleri Allah yaratmıştır. Fiiller konusunda biraz önce söyledik zaten. Fakat bunu kazanan kesp neydi? İnsanın elindeydi. Yani e, fiil noktası insanın elinde. Fiilleri yaratan Allah iken onları kesp, yani fiili bize e, fayda sağlamaya veya fiili bizden uzaklaştırmaya yönelik fiil, o hareket, o eylem kuldadır diyor Maturidi. Mutezile ne diyor? Zaten biliyoruz. İnsan fiillerin öznesidir. Kesp diye bir şey yoktur. Zaten insan kendi fiilini kendi yarattığı için buna yönelik bir eylemden bahsetmeye gerek yok. E, kesp diye bir şey de yok. Dolayısıyla insan fiillerinin öznesidir diyor Mutezile.
Husun ve kubuh. Husun ve kubuh konusunda e, iyilik ve kötülük noktasında Cebriye diyor ki bu sadece Allah bilir. Yani bir şeyin iyi veya kötü olduğunu sadece Allah bilir. Eş'ari diyor ki akıl yolu ile değil şeriat yolu ile bilinir. Evet, bunu insan bilebilir. Yani Cebriye kadar sadece Allah bilir demiyor Eş'ari. Akıl yoluyla bile, pardon, e, husun ve kubuh olduğunu bilebilir ama bunu akıl yoluyla değil şeriat yoluyla bilebilir diyor. Maturidi diyor ki hem akılla hem de nakille iyilik ve kötülük bilinebilir diyor arkadaşlar. Mutezile ne diyor? Husun olan bir fiil Allah'a zorunlu, kubuh olan ise Allah'tan nefyedilir. İyi ve kötü sadece akılla bilinebilir diyor. Hani biz daha önce fiillerden bahsettiğimiz zaman da dedik ya, kötü olan şeylerin Allah yap, Allah'tan gelmediğini, insanın kendi yarattığını, kendi fiilinin yaratıcısı olduğunu söylüyordu ya Mutezile. Ha, diyor ki iyilik Allah'tandır. Bu Allah'a zorunludur zaten. Biz ne demiştik? Zorunluluk her zaman Mutezile mezhebinin de arkadaşlar. Bir şeyleri Allah'a zorunlu kılan mezhep Mutezile mezhebi. Dolayısıyla burada da iyilik Allah için zorunludur. Ama kötülük diyor Allah'tan uzaklaştırılmalıdır. Kötülüğü yapan insandır. İyi ve kötü diyor sadece akılla bilinebilir. Yani burada vahiyden hiç söz etmiyor. O zaman böyle bir sıralama yaparsak Cebriye her şey Allah'tandır diyor. Eş'ari akıl yoluyla değil şeriat yoluyla bilinir diyor. Maturidi hem akılla hem nakille bilinebilir diyor. Mutezile ise sadece akılla bilinebilir diyor. Şimdi fiillerde tadil ve tecvir, yani adalet ve zulüm kavramları arkadaşlar. Bunu husun ve kubuhla karıştırmayalım. Orada iyilik ve kötülük kavramlarından bahsediyor. Hatta daha önce de bahsetmiştik, kötülük probleminin çıkış noktası Mutezile'nin düşüncesiydi. Oradan aklımıza gelsin. Fiillerde tadil ve tecvir ise adalet ve zulüm arkadaşlar. Burada e, mezheplerin görüşleri nasıl? Cebriye diyor ki adalet de zulüm de Allah'a aittir. Her zamanki gibi Cebriye yine Allah'a aittir diyor. Eş'ari diyor ki insan için zulmü yaratan Allah zulmü kendisine değil başkasına zulüm olarak yarattığı için zalim olamaz. Eş'ari'nin burada değişik bir görüşü var arkadaşlar. Diyor ki insan için zulmü Allah yaratmış ama bu zulmü kendisine değil başkasına yarattığı için, yani Allah-u Teala kendi zatına değil bir başkasına yarattığı için burada Allah zalim olamaz. Zaten bunu kullanan da insandır. Allah sadece hani yaratandır. Dolayısıyla Allah burada zalim olamaz diyor Eş'ari. Maturidi ise Allah zulme kudreti olmakla vasıflandırılamaz. Yani bir şey yarattığı zaman Allah bunu zulüm için yaratmıştır diyemeyiz. Zulümle Allah'ı vasıflandıramayız. Allah yaratmış fakat bu işi zulme çeviren insandır. Hatta burada bir örnek var. Allah mesela ateşi yaratmış. E, bunu biz yemek yapmak için de kullanabiliriz. Bir insanı veya bir evi yakmak için de kullanabiliriz. Fiili yaratan Allah ama bu konuda kesp insana ait olduğu için Maturidi'ye göre bunu zulme dönüştüren insandır. Bunu Allah'la vasıflandırmak e, doğru değil diyor Maturidi.
Mutezile ise adalete riayet etmek Allah'a vaciptir. Evet, gördüğünüz gibi Mutezile yine Allah'a bir e, zorunluluk yüklüyor. Zulüm insanın eseridir diyor. Kesinlikle tecvir Allah'a e, kesinlikle Allah'la bağ, bağdaştırılamaz diyor tecvir. Zulüm kesinlikle insanın eseridir. Allah'ın e, tecviri yoktur diyor. Teklifi mala yutak. Güç yetirilemeyecek emir ve nehi. Şimdi bu konuda da mezheplerin görüşleri var. Cebriye diyor ki Allah insana güç yetiremeyeceği fiili yükler. Allah isterse yapar. Eş'ari diyor ki güç yetmeyen işin teklifi aslında mümkündür. Yani Allah'ın isteğine bağlıdır. Allah isterse bir insana gücü yetmeyeceği bir teklifte bulunabilir. Maturidi diyor ki Allah herkesi ancak gücünün yettiği şekilde sorumlu tutar. Gücünün yettiğinden daha fazlasını insana Rabbim yüklemez. Mutezile diyor ki Allah insana güç yetiremeyeceği ve zulüm olan bir şeyi teklif etmez. Çünkü Allah adildir. Biraz önce fiillerde bahsederken de söylemiştik. Allah'ın adalet sıfatıyla bağdaşmayacağı için insanın gücünün yetmeyeceği ve zulüm olan bir şeyin Allah'ın insana teklif etmeyeceği görüşünde Mutezile'de. Evet, gelelim salah aslah kavramına. Salah iyi demek, aslah da kullar hakkında en uygun, en faydalı olan şey demek arkadaşlar. Şimdi Cebriye diyor ki her şeyi Allah'a havale ederler. Yani aslında e, sınavda böyle Cebriye sorusu gelse <laughs> hepimiz çok rahatlıkla yapacağız. Cebriye diyor ki salah aslah kavramı konusunda her şeyi yapan Allah'tır. Her şeyi Allah'a havale ediyorlar. Eş'ari diyor ki Allah'a zorunluluk izafe edilemez. Bakın hani Mutezile'nin Allah'a dayattığı e, bir zorunlu, Allah şu yapmakla zorunludur şeklindeki dayatma Eş'ari'de kesinlikle ve kesinlikle yok. Diyor ki Allah'a zorunluluk izafe edilemez. Allah salah aslah olan yapmak zorunda değildir. Eğer yaparsa o Rabbimin hikmetindendir. E, isterse yapar, isterse yapmaz. Böyle bir zorunluluk kesinlikle yoktur. Maturidi diyor ki Eş'arilerle aynı fikirde salah aslah yap, e, kavramı konusunda, yani kullar hakkında en uygun, en faydalı olan şey yapmak Allah'ın iradesindedir. Mutezile yine adalet prensibinin bir sonucudur. Allah diyor insana bir sorumluluk yüklemişse ona en faydalı, en uygun şeyi yapmak Allah'ın adaletinin bir gereğidir diyor. Hatta Mutezile'nin bu görüşünden sonra Batı dünyasında Malebranche ve Leibniz'le birlikte felsefi bir problem olarak yeniden ortaya atılmış ve müdafaa edilmiştir arkadaşlar. Gelelim hidayet ve dalalet kavramına. Burada Allah kullarından dilediğini hidayete erdirir, dilediğini de saptırır ki biz bu kavrama idlal diyoruz arkadaşlar. Ö S Y M'nin bir tarzı var. E, her sene sınav sorularında dikkatimi çekiyor. Muhakkak böyle bir kavram sorusu geliyor arkadaşlar. İşte tatil kavramı gelmişti. Şu an aklıma bir tatil geldi. Yani çeşitli kavramlar geliyor. O yüzden bu kavramları bilmemize fayda var. E, Allah kullarından dilediğini hidayete erdirir, dilediğini de saptırır noktasındaki burada e, dilediğini saptırır kavramı idlal arkadaşlar, bilelim.
Şimdi Cebriye diyor ki Allah'ın iradesi ve yaratmasıyla gerçekleşir. Yani hidayet de dalalet de Allah'ın iradesi ve yaratmasıyla gerçekleşir. Eş'ari diyor ki Allah'ın iradesi için bir sınır yoktur. Dalalet Allah tarafından sapkınların kalbinde yaratılmasıyla gerçekleşir. Yani Cebriye'ye daha yakın bir görüş, Eş'ari'nin görüşü. Allah'ın iradesi için hiçbir sınır yoktur diyor. Allah isterse sapkınların kalbinde dalaleti de yaratabilir diyor. Maturidi diyor ki irade, ilim, yaratma sıfatlarıyla açıklıyor. Allah'ın irade, ilim ve yaratma sıfatlarıyla açıklıyor ve diyor ki dalalete düşmekteki asıl rolü insanın tercihine bırakmıştır. Biz cüz'i iradeden bahsetmiştik değil mi arkadaşlar? Hatta kespten de bahsettik biraz önce. Maturidi ne diyordu? Allah külli irade, her şeyi yaratan Allah, fakat insanlara sınırlı e, olarak e, bir irade veriyor, bir seçme hakkı veriyor. İşte dalalete düşmekteki rol insanın tercihine bağlıdır diyor Maturidi. Mutezile ise diyor ki dalalet sadece kulun iradesi ve kulun kendi kudretiyle, kendi tercihiyle olur diyor. Çünkü nedir? İnsan kendi fiillerinden sorumludur. Eğer bir insan hidayeti seçmişse kendi seçmiştir, dalaleti seçmişse yine kendi seçmiştir. Çünkü fiillerinden kendi sorumlu demiştik. Tevfik, lütuf ve hızlan. Şimdi tevfik Allah'ın hayırlı işlerde kişiyi başarılı kılması, hızlan Allah'ın buyruklarına boyun eğmeyen insanlardan yardımı kesmesi arkadaşlar. Bu hızlanın tam tersi de lütuf zaten. Yani buyruklarına boyun eğen insanlara da e, iyilikte bulunması, yardım etmesi de zaten lütuf. Şimdi Cebriye diyor ki Allah'ın kafirlerin küfrü, e, kafirlerin küfrünü yaratmasıdır. Yani hızlan e, Allah'ın kafirlerin küfrünü yaratmasıdır. Çünkü Allah'ın e, buyruklarına boyun eğmedikleri için onlara zaten en büyük ceza, en büyük yardım kesmesi budur. Eş'ari diyor ki tevfik kula fiil anında verilir, kötülüğe dönüşemez. Hani biraz önce arazdan bahsetmiştik ya arkadaşlar. İşte aynı onun gibi. Burada tam fiil anında o yardım kişi e, hayırlı bir iş yapmaya kalktığı zaman fiil anında insana verilir ve asla kötülüğe de, e, dönüşemez diyor. Maturidi diyor ki Allah'ın insanlarda hayırlı amelle onu yapabilme gücünü bir araya getirebilmesidir. Yani Allah'ın e, insanlarda hayırlı amelle o ameli yapabilme gücü. Güç neydi arkadaşlar? İstitaattı. Heh, işte bu yapabilme gücünü bir araya getirmesidir diyor Tevfik. Mutezile de diyor ki hızlan Allah'ın kafirleri hak yoldan uzaklaştırmasıdır. Şimdi Allah'ın buyruklarına boyun eğmeyen bir insana yardım kesmenin en açık ve seçik yöntemi Mutezile'ye göre hak yoldan uzaklaştırmasıdır. Onlara daha büyük bir ceza olamaz diyor Mutezile.
Evet, geldik ecel kavramına. Ecel meselesi kader problemine bağlı olarak kelam alimleri arasında tartışılan önemli konulardandır. İlk tartışmayı açan kimdir? Akla en fazla önem veren Mutezile'dir. Şimdi, şimdi ecel konusunda Cebriye diyor ki ecel tamamen Allah'a mahsustur. Selefiye, Eş'ariye ve Maturidi diyor ki ölen de öldürülen de kendi eceliyle ölmüştür. İkisi de kendi eceliyle ölür. Mutezile diyor ki kaza ile ölen kimse Allah tarafından verilen ömrü kısa kesmiştir. Katil öldürmeseydi o kişi yaşayacaktı. Bir diyelim ki birini bıçakladı. Selef ve Eş'ari ve Maturidi diyor ki o kişinin eceli gelmiş, eceliyle ölmüş. Ama Mutezile diyor ki hayır hayır öyle değil. O kişinin daha ömrü vardı. Gidip o onu bıçaklamasaydı o ölmeyecekti. Onun bıçaklamasıyla o kişinin ömrü kesilmiştir. Ömrü kısalmıştır ve e, katil onu öldürmeseydi o daha fazla da yaşayacaktı diyor arkadaşlar. Rızık konusunda Cebriye Allah'ın herkesin rızkını tayin ettiğini, ehli sünnet haram yollardan elde, elde edilenin de rızık olduğunu, Mutezile ise haram kazancın kesinlikle rızık olmadığı görüşünde arkadaşlar. Tevlit e, doğurmak, meydana getirmek ve sebep olmak demek. Cebriye e, bu aslında fiillerin doğumuyla alakalı. O yüzden fiil kavramıyla paralel arkadaşlar. Cebriye diyor ki bütün fiilleri yaratan Allah'tır. Selefiye, Eş'ariye ve Maturidi diyor ki fiilleri Allah yaratır, insan yapar. Mutezile de bütün fiilleri yapan ve ortaya koyan insandır. Zaten kelam dersimizin başından beri söylediğimiz e, çok önemli bir nokta arkadaşlar. Hatta dedik ki bu nokta şu e, fiilleri yapan Allah'tır. Yapan Allah, şey yaratan Allah, yapan insandır ve bütün fiilleri ortaya koyan insandır düşüncesi, şu üç ayrım zaten mezhep görüşlerinin diğer görüşlerini de e, temel teşkil ediyor. Buradan hareketle diğerlerinden de çıkarsama yapabiliriz demiştik arkadaşlar. Evet, e, kelam dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Soru çözüm videomuzda görüşeceğiz inşallah. Bundan sonra hadis dersimizle devam edeceğiz. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.